Merhaba, hoş geldin. Bir dakikada bir konu serimize devam ediyoruz. Konumuz duyu organlarından kulak ve kulakta gerçekleşen işitme olayı. Kulak işitme ve dengeden sorumlu mekanoreseptör içerecek. Kendi içerisinde dış kulak, orta kulak, iç kulaktan meydana gelecek. Dış kulakta kulak kepçesi ve kulak yolu var. Orta kulakta ise kulak zarı, çekiç, örs, üzengi kemikçiklerinin yanı sıra östaki borusuyla karşılaşacağız. İç kulakta dengeden sorumlu olacak yarım daire kanalları, kesecik, tulumcuk gibi yapılar ve aynı zamanda işitmeden sorumlu salyangozla karşılaşacağız diye ifade ediyoruz. Buradaki dış kulak dediğimiz yapıda kulak kepçesi ve kulak yolu var demiştik. Kulak kepçesi ses dalgalarını gaz halinde toplayacak. Kulak yolu ise bu ses dalgalarını orta kulağa yani kulak zarına iletilmesini sağlayacaktır. Aynı zamanda mukus salgılayan hücreler bulunacak burada. Bunun yanı sıra orta kulakta kulak zarı var demiştik. Gaz halindeki e, ses dalgalarını titreşim dalgalarına çevirecektir. Katıya dönüştürecektir. Çekiç, örs, üzengi kemikçikleri ise kulak zarından aldığı bu titreşim dalgalarını kuvvetlendirecek. Bunun yanı sıra iç kulak dediğimiz alanda yarım daire kanalları, kesecik ve tulumcuk denge olayından sorumlu olacaktır. Salyangoz ise işitme olayından sorumlu olacak. Salyangozda dıştan içe vestibüler kanal, kohleer kanal ve timpanik kanalla karşılaşacağız. Vestibüler kanalda perilenf sıvısı, kohleer kanalda endolenf sıvısı ve korti organı. Aynı zamanda timpanik kanalda ise perilenf sıvısıyla karşılaşacağız. Korti organı işitme organı olarak karşımıza çıkacak, unutmayacaksın. İşitme olayına gelecek olursak kulak kepçesi ses dalgalarını gaz halinde toplayacak ve kulak yoluyla bu orta kulağın başlangıcındaki kulak zarına iletilecek. Burada titreşime dönüşecek. Çekiç, örs, üzengi kemikçiklerine aktarılacak ve titreşim burada yirmi beş kat kuvvetlendirilecek diye ifade edeceğiz. Üzengi salyangoza bağlanacak. Bu açıldığı alanda oval pencereyle karşılaşacağız. Oval pencereden girecek olan titreşim dalgaları dalızdan geçecek ve vestibüler kanalda bulunan perilenf sıvısında basınç dalgalarına dönüşecek. Daha sonrasında timpanik kanala aktarılacak bu basınç dalgaları ve yuvarlak pencerede son bulacak. Daha sonrasında endolenf sıvısına geçmiş olan, yani kohleer kanala geçmiş olan bu basınç dalgaları burada bulunan korti organda bir değişime neden olacaktır. Korti organın tabanında temel zar var. Hareket edecektir. Tepesinde ise çatı zarla karşılaşacağız. Şu alanda kıllı hücreler, silli hücreler var. Buradaki temel zarın hareket etmesiyle beraber çatı zara sürtünecekler ve uyarıların algılanmasını sağlayacaklar. Ve daha sonrasında çatı zara temas ettikten sonra buradaki silli hücrelerde ya da tüylü hücrelerde impuls oluşumuyla karşılaşacağız. Oluşan impuls işitme sinirleriyle önce talamusa, daha sonrasında da beynin işitme merkezine aktarılacaktır ve işitme olayıyla karşılaşacağız diye ifade ediyorum. Duyu organları ile ilgili konunun tamamını izlemek istiyorsan bağlantılı videoya tıklamayı unutmuyorsun. Umarım faydalı olur. Beğenip abone olmayı unutmuyorsun.